Oo. Lan çekilin çekilin çekilin. Recep İvedik'te bir sahne vardı. <laughs> Arkadaşlar Efe'ye maşayı aldık. Güzel bir maşa. Uygun fiyata da denk getirdik. Murat. Şşt. Bekle bekle. Murat şşt, dur dur. Dur dur. Ha bak. Aga sence ben hangi ne aldım bisiklet olarak?
Ne bileyim ben.
Aga tahmin et ya, bir tahmin et. Bir tahminim vardır. Ne almış olabilir?
Ya Cemil yürü git, ben biliyorum zaten.
Ya dur ne dur dur bekle al.
Biliyorum zaten ne aldığını ya.
Ne?
Efe dedi ne 650 almış.
Ya niye ya oğlum ya. Oğlum sen niye kaykay sürüyorsun?
Kaykay evet.
Oğlum sen gay misin? Sen niye bisiklet sürmüyorsun? Of arkadaşlar ya.
Hareket yapayım mı?
Yapamazsın.
Ay yine. Neyse beyler şu bisiklet dışarı çıkardık, dışarıda halledek.
Abi daha yanlış tutuyorsun. Bayram ya. Vallahi üzgünüm bugün ya.
Ne oldu?
Ya boş ver.
Manitadan mı ayrıldın? Murat üzgünmüş aga.
Aga Allah Allah. Ulan Murat.
Arkadaşlar teker yapalım ha.
Tamam Murat. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Biraz tükürerek konuşmuş olabilirim bu arada.
Let's go.
Ondan sonra yeni bisiklet aldım. Eski bisikletin başına kötü şeyler geldi. Bu videoda da haberini vereceğim. Belki bilenler biliyordur. Instagram'dan takip edenler biliyor işte. Siz de takip ederseniz güzel olur. Orayı da bir 3-5K yapalım artık. Neyse gördüğünüz gibi üzerinde Salcano yazıyor. Niye yazıyor? Yani çok çok değişik Salcano yazıyor. Salcano yazdığına bakmayın. Bisikletin 10.000 liraya geçik bir değeri var. 11-12 eder şu an satsanız. Baya fena bir şey. Burada meşhur Murat'ımız var.
Ya Murat üzgün bugün.
Murat çok üzgün. Sevgilisine ayrılmış galiba. Ona da
Ne alaka lan? Hayır öyle bir şey yok.
izliyorsa falan.
İzlemez.
<laughs> İzlemez diyor o zaman var aga.
Ya boş ver amına koyayım.
Ulan Murat, ulan yok, ulan.
Siktir. <laughs>
<laughs>
Lan Efe bir bok yapamıyorum ya.
Arkadaşlar maalesef ki BTWİN 540 çalındı. Yaklaşık 7000 TL falan bir masraf etmiştim ona. Yazık oldu valla. Onun parasıyla iPhone 11 alacaktım.
İlk defa
Kötü oldu ya valla. Ondan dolayı da video biraz gecikti ama olur öyle. Alışkınsın zaten. Allah belanı vermesin. Efe neler yazıyor? Elindeki ne Efe?
Bir şey yazmıyor aga.
Kim? Ergen. <laughs> Aynısı diyecektin değil mi? <laughs>
Yapamıyorum zaten.
Eline kalpli marklı bir şeyler yapmış kızlar.
Kalpli değil lan.
Ulan.
Kırmızı şey uyurken çizmişler bak.
Arkadaşlar bisikleti 8500 TL'ye aldım. Salkon olduğuna bakmayın. Salkon öyle hiçbir alakası yok. Bisikletin kadrosu kırılmış. Hani yanında da öyle hediye gibi gönderdi kadroyu. Normalde parçaları aldım diyebilirim. Şimdi toplamaya geçeceğiz. Biz toplarken de siz de BTWİN 540'la son günü izleyeceksiniz. Haydi görüşürüz. Hoş. Hollow Tech diye geçiyor. Bakın. Kurulmuş kadar.
İşte.
Ne biçim tutuyor? Ha.
Alyan lazım içeriden.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yepyeni olaylarla videolara tam gaz devam ediyoruz. En son Efe'nin maşa ayrılmıştı biliyorsunuz zaten o meşhur sahneyi yani. İzlemeyenler varsa da hemen şuradan buradan izleyebilir. Arkadaşlar Efe'ye maşayı aldık. Güzel bir maşa, uygun fiyata da denk getirdi. 250 TL'ye BTWİN maşası gene. <laughs> Bizim zaten her şey BTWİN yani.
Oğlum benim bisiklet BTWİN oldu lan.
Değil mi? Yavaş yavaş Bitwin.
Sadece bir kadro yani frenleri BTWİN, maşa BTWİN, gidon da BTWİN.
Ha.
Deorak. Güzel lan o. Oha lan hiç çizik yok nedense.
Aa, çok güzel lan. Arkadaşlar böyle bir maşa 80 milim SR Santur'un bir maşası. Ters falan böyle şuradaki.
Ver bakayım lan.
Bakın bir şey.
Anlayamazsın.
Neyse biz takıp gelelim.
Ha, aynen arkadaşlar biz Aa dur ama dur dur.
Ya hayır ya.
Dur dur. Efe şu şeyi deneyek lan.
Ne ya? Ha aynen dur. Ha, hard fıstık Ümit kardeşim.
Basık.
Tam basık ya bak şurada da mesafe de çok az.
Of.
Oğlum kayıştır ya.
Ya bassak mı acaba? <laughs>
Sıcak.
Arkadaşlar beğeni atın da iPhone 11 alsın. Bu
Ne? Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi maşamızı topladık. Çok da hızlı oldu. Bir aga 5 dakika sürmedi galiba. Ha, bayağı kısa oldu. Ve maşa arkadaşlar bayağı güzel çalışıyor. Efsane şu an.
Baksana direkt yapıyor oğlum, çok iyi lan. Çok iyi ya.
Arkadaşlar bu tarz ters bir maşa. Yani biz ters takmadık. Bazıları şimdi yorumlar izler. Abi maşayı ters takmışsınız. BTWİN. BTWİN kalitesi.
Ya abim benden özel hepsi ya, yemin ederim.
<laughs> Aga yok be.
Ha kilo ayarına bir bakak la.
Bak abi bisiklet.
Ay maşa diyorum şey. Gidon.
Salkanlı teker, BTWİN her şey.
Aga bisikletin harbiden oldu yani.
105'ti abi abim ya, yürü bin.
Ver bakayım.
Bildiğin
Aa daha iyi oldu lan.
Ses al. Ha ses gitti.
Oğlum çok boş girdim ya.
Bak oyalanma diyoruz be. Hadi. Anasını satayım, o mu bu mu bir saat ne boş yap. Lan çekilin çekilin çekilin. Oy. Aga bu sefer sessiz takılak da basılmayak. Oh yeah. Yanlış bir şey yapalım, çaktırmayın. <laughs> Aa, uy dönüyorum ha. Efe. Şşt, şşt, çekil çekil. Aga ben şunların altından geçeceğim tek teker. İşte amaç tek tekere geçerken kafayı vurmamak. Lan lan.
Geçersin lan.
Aga biraz. <laughs> Aga geçerin gibi geliyor ama zor değil mi? <laughs> Oğlum şeye döndü lan, Recep İvedik'te bir sahne vardı. <laughs> Aga demir vurdun mu olursun yani. Arkadaşlar sabahtan beri bu uçurumun kenarında tek teker yapıyorum. Video açık değilmiş. Akıl sağlığı.
Enayi arkadaşlar. Bu var ya tam bir adam. Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Arkadaşlar max bu kadar ya. Oh.
Patlıyordum.
Öp.
Geri zekalı.
Ya kamerayı kafada unuttuk. Neyse. 2, 3. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisikleti kurulumunu tamamladık. Fazla detaya girmeden ufak bir incelemesini yapacağız şimdi. NG 650 kadro inanılmaz sağlam. Murat'tan biliyorsunuz. <laughs> Her hafta bir kere çarpsak.
Ama bu eskisi.
Aynı bokun laciverti.
Aynen öyle.
Sağlık ana kullananlar da ağlıyor. Zaten kadroyu değişeceğim. Alakasız Bitwin kadrosu alacağım büyük ihtimal. <laughs> Rahmetlinin anısına. 80 santimlik bir gidonumuz var. Aşırı uzun. Bayağı güzel aslında kullanımı falan, ne bileyim, hoş. Ondan sonra Deore fren setimiz var Shimano'nun.
Burası çok güzel duruyor.
Böyle kısa şey kollardan.
Hop böyle gözükecek.
Böyle tek parmak falan inanılmaz bir tutuşu oluyor.
Tek parmak.
Sus abi şu an şimdi.
Ondan sonra SLX'in komple vites grubu var. SLX vites, SLX ayna kol, SLX ruble.
Orada da Felix. <laughs>
Şey yok. Vites göstergesi profesyoneller için. Maxxis lastikler var.
Fatih.
2.0 ama tutuşu inanılmaz iyi.
Vallahi ben de gördüm, çok güzel.
Yani 2.0 diyemezsiniz. Yani ince bir lastik, çok ince. 2.0 bilen bilir.
Tublu sen.
Yani tubeless. Önde iç lastik yok. Arkada iç lastik var. Arkada iç lastiği siz kullanabiliyorsunuz. Bisiklet aşırı hafif. 11 kilo maşamız. En güzel parçalardan biri. Benim bildiğiniz gibi maşa fetişim var. RockShox Reba bir maşa var. Havalı bir maşa. Fışık fışık böyle sesler yapıyor. Çok güzel. Oğlum bundan şöyle bir hava sesi gelmiyor. Ama havalı yani. Şurada da gördüğünüz gibi hava kapağı var. Bunu aynen bunu açıyorsunuz.
Air yazıyor bak. Detay.
Hatta yapayım mı be? Bu kapağı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bildiğiniz.
Böyle yapıyorsun.
Oğlum. Gördüğünüz gibi içinde hava dolu. Bildiğiniz iç lastik gibi böyle garip. Ondan sonracığıma geri tepme ayarı var ama çalışmıyor. Bunda da burada da bir şeyler var. Fazla sorgulama. Ondan sonracığıma Novatec'in jant göbekleri var. İnanılmaz güzel bir hapsesi var. Ama biraz şey, içine yağ kaçmış galiba.
Kırmızılı.
O yüzden az çıkıyor.
Kamerayı tutsan yavaş. Önde de var. Aynı boktan.
Bu şekilde bir bisiklet. Koltuğunda yarık var. Gene hafiflik için midir nedir bilmiyorum.
Vallahi bu çok.
Aktarıcı kilitlenebilir.
He.
Şurada.
Shadow'lu.
Aynen.
Ben öğrettim.
Bir de bisiklet çok sessiz. Şu an garip geliyor baya.
Hadi tamam, yeter bu kadar.
Tamam. Burada da çakma Efe'miz var. Aynı Efe sürüş falan. Mükemmel ya. Yemin ediyorum Efe'yi gördüm sürerken. Eren adı onun da. Ha? Murat. Gel. Murat. <laughs> Arkadaşlar şimdi Murat'ın size boktan bisikletini tanıtacağım. Arkadaşlar ben yokken Murat'ın gidonu yamulmuş, muz gibi duruyor. Ayrıyetten maşası kilitli ama uzun, 120 milim. Maşası kilitli diye de ön lastiği indirmiş. Ön lastiği...
Yok o kendi kendine. Ben de öyle kullanıyordum.
Bok. Bok. Bize demedi mi?
Bize öyle diyorsun.
Bize öyle dedi. Arkadaşlar maşa kilitli ya. Hani lastiğin bastırıyor, lastikten güç olarak tekere kalkıyor.
Rebound olsun diye lastik.
Ya da dur dur dur.
Çekin lan.
Hepiniz ortada toplansanıza.
Oğlum Murat abinizin maşası çalışmıyor be. O bak görüyor musun nasıl tutuyor?
Oğlum o nasıl bir teker öyle ya?
Minnak. Kameranın uzmanıma. Konuşamıyorum bile bak kameramanlıktan.
Oğlum lastik. Dur.
Çekilin, yolu açalım gençler.
Acaba bir yol verelim.
Dön şuraya ya.
Dönelim derken
Ya geç şuraya. Beni sinirlendirme Cemil abi, hadi. Yürü.
Atletin güzelmiş ha. Minik Murat. Çıkıntı var. Oho! Nesin sen ya? Hadi gir gir gir, bir yere gir. Oo! Bu da giriyor ha.
Oğlum ben buna bak. Bak buna basınca ne oluyor?
Bak yapma canımın içi, yapma.
Ya bu göt bana hep yapıyor.
Ben götüm oğlum. Götler yapar.
Kamera çok iyi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün videomuz da böyleydi. Baya güzel bir video oldu. Maçlar falan artık 540 yok maalesef. Ama rahmetlinin anısına güzel şeyler yapacağız. Güzel projelerimiz olacak. Videomuz böyleydi. Bir sonraki hafta bol merdivenli deli bir takılma olacak. Zaten buralarda değil, farklı bir semtte güzel bir video olacak. Yeni bir grup, donilciler falan. Güzel olacak baya. Buradan da selamlar. Murat'a da bu arada bisiklet ayarlayacağız. 1-2 aya falan Murat'a da bir BTWİN geliyor. Arkadaşlar videoların devamı için de abone olup like atmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. 50.000 abone yapalım şu kanalı artık böyle.
Video atsan yaparlar.
Abi bisiklet çalındı, para bitti. No money mi no money. Ondan sonra burada bisiklet sürecek eleman yok. Murat kaldı. Murat da bisiklet, Murat da fakir.
Para yok.
Yapma oğlum.
Kesin.
Neyse arkadaşlar, bundan sonra güzel bisiklet vloglar gelecek. Bu Kasım Aralık boyunca güzel vloglarımız olacak. Kışında kar vlog falan zaten vazgeçilmez kışın. Bu videomuz böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.